Bugün kolay bir maç olmadı. Yani kendimize inanan, güvenen bir takımız. Son 4 maçımızda zaten farklı skorlarla alıyorduk. Yine farka gideceğimizi düşündük ama rakip dişli çıktı. Kalabalık çıktılar. Ancak biz emin adımlarla yürüyoruz. Bundan daha ileriyle de baş edebileceğimize inanıyoruz. Hakan, ben ve diğer bütün takım arkadaşlarım bıkmadan mücadelenin peşindeyiz. Bizimle maç yapmak isteyen, kendine güvenen siyah gruptaki büyük takımlara davet ediyoruz ama bizimle yapmıyorlar. Ricamızdır. Yapsınlar. Keyifli maç olacaktır.
Buradan bir meydan okuma mı geldi Kurtuluş abi?
Kendine güvenen herkese meydan okuyoruz. Yani biz tabii edep, adap, spor ahlakı dahilinde her türlü maçı içindeyiz. Çünkü bizim maçlarımızda sarı kart bile çıkmaz. Hakem itiraz bile olmaz. Ama kendine güvenen herkesle maç yapmaya hazırız, yaparız da.
Evet.
Hakan.
Çok iyi bir takım olduğumuza inanıyorum. Ve bunların içinde siyah takımın hepsinin de iyi olduğuna inanıyorum. Hepsi çok güzel oynuyorlar. Çok güzel müdafaa ediyorlar. Ve biz de bunların bir parçasıyız. Yani burada en güzel dediğiniz bile şu anda yenilebilir yani. Çünkü bütün takımlar toplanma aşamasında. Biz de şu anda toplanma aşamasındayız. Çok iyi takım olduğumuzu diğer takımlar da söylüyor zaten. Bunu bizim söylememize bile gerek yok. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.